Sevgili seyirciler, Herbalist İbrahim Gökçek'le bugün çağımızın hastalığı kanseri konuşacağız. Öncelikle hocam hoş geldiniz. Miyom, nodül ve yağ bezesi arasında nasıl farklar var, nasıl benzerlikler var?
Evet. Farklı farklı, yani bunu öncelikle tabii ki bu tür rahatsızlar olan kişilerin önce doktora gitmesi lazım. Doktorun biyopsi gerekiyorsa biyopsi, teşhis koyması lazım. İncelemesi gerekir. Nedir? Basit bir yağ bezi mi? Basit bir miyom mu? Basit bir kist mi? Yoksa kötü huylu bir şey mi? Teşhis koyması lazım. Ondan sonra yani herhangi bizim o konuda bir şey söylememiz yanlış olur. Doktorların, heyetin karar vermesi gerekir herhangi bir durumda.
Hocam peki hangi tarz kanserlere bitkilerle çözüm bulabiliyorsunuz?
Her türlü kansere çözüm bulmak mümkün. Mühim olan geç kalınmaması. Yani dördüncü devre olmaması, yemesi içmesi yerinde olan herkes iyileşebilir. Ha, kanserle ilgili dünyanın çeşitli ülkelerinde çok güzel araştırmalar var. Mesela Almanlar öksotundan lektin yapıyor. Meksika'da acı bademden latrin yapıyor. Veyahut da Brezilya'da lapacho'dan kansere karşı ürünler yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde porsuk ağacından taksol denen bir ilaç üretiyorlar. Veya Avustralya'da papayanın sapından papaya özü elde ediyor. Yani dünyanın birçok ülkesinde veyahut da Hindistan, Malezya, Endonezya gibi ülkelerde zerdeçaldan kansere karşı ürünler üretiyor. Mühim olan hangi rahatsızlığın, yani kanserin türüne göre hangi bitkileri ne oranda karıştırıp hazırlayacaksın.
Hocam size ne tarz hastalar geliyor? Bir, ikincisi de mutlaka teşhis konması mı gerekiyor size gelen hastaya?
Tabii tabii ben bilemem, o tabii ki ağır bir vaka. Mesela yumurtalığında kist olan bir bayan doktoru teşhis koymuş. Demiş ki CA 125 5230, yani çok yoğun bir anormallik problem var. Yani kanserin hücre sayısı çok çok ilerlemiş. Doktoru demiş ki 24 yaşında genç bir kız. Rahim ve yumurtalıklar hemen alma, 11 santim kist ama kötü huylu. Doktoru hemen rahim ve yumurtalıklar alınacak, vakit geçmeyecek demiş. Kızcağız tabii ki 24 yaşında, henüz bekar, üniversite okuyor. Önce bir araştırmış internette. Beni aradı, dedi ki İbrahim Bey bir çözüm var mı? Dedim ki ne zaman ameliyat süresi, ne diyor doktorlar? 6 ay, 6 hafta. 6 haftaya kadar bizim ürünleri deneyelim. Etkisini görürseniz devam. Yoksa ameliyat olun.
Hocam raporları var elinizde. Hangi değerlerde düşme olmuş?
Şimdi bu bayan 9. ayın 7'sinde bize gelmiş ve 12. ayın 3'üne kadar 3 ay bizim ürünleri kullandığında 3 ay sonraki raporda CA125 isimli kanser hücre sayısı 5230'dan 76'ya düşmüş.
Kanser riskosu kalkmış.
Çok ciddi bir rakam.
Tabii 5230'dan 76'ya düşmüş. Mesela burada bir lösemi, kan kanseri olan kişi var.
Peki bu vakada operasyon gereksiz hale mi geldi? Yani 76 olması...
Operasyona gerek kalmadı. Şimdi 3 ay içerisinde 11 santim olan kist, kötü huylu kist 5 santime düştü 3 ayda. Ama bu devam ediyor yani tedaviye. Belki 1 veya 2 santimdi. Şu anda İngiltere'de kendisi eğitim görüyor. 1-2 santime düşmüştür. Yani geçen İngiltere'ye gitmeden önce bizden tekrar iksir aldı.
Peki doktorların yorumları ne olmuştur? Kesinlikle böyle bir şey söylemişti doktoruna. Böyle bitkisel ürünler kullanıyorum.
İşte raporlara görünce şaşırdılar tabii ki. Yani şu an ameliyattan vazgeçtiler. Devam et dediler. Yani bu ürünlere madem bu kadar güzel gelişim oluyor, ne kullanıyorsunuz devam edin dediler doktorlara. Mesela burada başka bir rapor var elimizde. Bu da kan kanseri, lösemi, bayan VBS yani beyaz kan hücresi lökosit oranı 4.26'ya altına düşmüş. Yani çok çok düşmüş. En az 4.6 olması gerekir. Efendim lenfositler, lökositler vesaire bütün değerleri alt üst olmuş. Bizim ürünleri kullandıktan, bizim ürünleri kullanmaya başlayalı ikinci ayın 19'unda kullanmaya başlamış. Üçüncü ayın 3'ünde ikinci rapor kan değerleri düzelmiş. Mesela örnek lökosit oranı 4.26'dan 7.33'e yükselmiş. Yani tehlike sınırının üstüne normal değere çıkmış. 3 hafta içerisinde.
Hocam peki size gelen hastalar önce modern tıbbı denemiş ve çaresiz kalmış, çaresiz hastalar mı? Yoksa eş zamanlı alternatif tıp olarak görüp gelenler mi? Ne tarz insanlar geliyor?
Bazıları aynı zamanda kemoterapi tedavisi görüyor ve bizim ürünleri kullanıyor. Yani kemoterapiyle bu ürünleri birlikte kullanılır. Şimdi zaten mutfakta kullandığımız besin maddelerinin değişik şekilde formüle edilmesi bu. Mesela herkes evinde limon kullanır, sarımsak kullanır, zencefil, zerdeçal kullanır. Ama oran nedir? Bizim burada yapmış olduğumuz bu günlük hayatta kullanmış olduğumuz besin maddelerini belli oranda, belli şekilde formüle edilmiş hali. Yabancı bir şey yok ki bunda. Yani herhangi bir mahsuru da yok. Kullandığı zaman kemoterapi nedeniyle asıl kanser hastaları kanserden dolayı perişan olmuyor. Çoğu %80'i kemoterapi bağışıklık sistemini çökertiyor. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin kalıyor, saçı dökülüyor, bilmem ne olur. Mesela Rize'de bir kız çocuğu 5 yaşındaydı o zaman. Kemoterapiden saçları dökülmüş, burundan besleniyor, halsiz, dermansız, yorgun, ölü gibi yatakta yatıyor. Bağışıklık sistemi çöktüğü için 2 defa tifoya yakalanmış, bağırsakları yapışmış, 2 defa bağırsak ameliyatı geçirmiş. Üçüncü defa doktorlara demiş ki bizim yapacağımız bir şey yok. Alternatif tıbba bak, belki çare bulursun demişler.
O da araştırmış, birkaç kişi bu vatandaşı dolandırmış. Beni aradı, dedi ki ya bu işi yapanlar hep mi şarlatan? Sen de mi onlardansın <laughs> dedi, bana fırça attı. Hiç tanımadığım kişi kardeşim, bizim ürünün fiyatı bu. Ben senden fazla bir şey istemiyorum. Al kullan. Etkisi olur olmaz bilmiyorum. 2-3 hafta sonra ara beni, konuşalım hastanın durumunu. Aldı kullandı. Tam bir hafta sonra çocuğun bağırsakları çalışmaya başladı. Telefon etti. Abi çocuğun bağırsakları çalıştı. İyi, çok güzel dedim. Bundan sonra ne olacak? Dedim yavaş yavaş dozajı artırın. Bir hafta sonra falan çocuk yemek yemeye başlar. 3 hafta sonra ayağa kalkar. 6 ay sonra doktora okula gider dedim. Yani öyle moral olsun diye söyledim. Bilemiyorum, ne bileyim. Allah bilir. Tamam dedi. Çocuk 3 ay sonra kolestemi, bağırsakları dışarı torbaya takıldı. Ameliyatı içeri alındı. 6 ay sonra çocuk okula başladı. Maşallah şimdi okuluna gidiyor çocuk. Ama çocuk üşütse, grip olsa, nezle olsa babası beni arıyor. Ne yapalım? Hamdolsun. Yani şimdi o benim bayim gibi. <laughs> Bütün çevresindeki hastalara bizim ürünleri alıyor, tavsiye ediyor.
Hocam iyileştiyse geçmiş olsun diyoruz ufakla. Peki erkekte ve kadında kısırlık neden olur? Çözüm yollarınız nelerdir?
Erkekte ve kadında kısırlık tabii ki çok çok farklı bir durum. Şimdi mesela erkeklerde kısırlık oluyorsa genellikle varikozun varsa, kaba kulak geçiren erkek çocuklarda, erkeklerde kaba kulağa sebep olan paroksima denen virüs aşağı iniyor. Orşite, epididimite, varikozuna sebep olabiliyor virüs. Ve bu tedavisi zor bir durum ya. Antibiyotik verildikçe daha da kötü oluyor. Bağışıklık sistemi zayıfladığı için. Bu tür rahatsızlığı olan çok insanı çok şükür tedavi ettik. Mesela Almanya'dan Settar isimli bir arkadaş. Hastanede çalıştığı için mikroplu bir ortamda çok mikrop kapmış. Bağırsaklarında penisilium mantarı, vücudunda EBV virüsü. Yani kronik yorgunluk sendromuna sebep olan virüs. Lenfoma sebep olan virüs. Doktorlar 6 ay antibiyotik ilaç Almanya'da üzerine denemişler, denemişler, perişan olmuş. Eve göndermişler, biz sana bir şey yapamayız diye. Dedi ki abi beni ölüme terk etti doktor. Allah Allah. Evet. Dedim hiç merak etme. 3 ayda ayaktasın inşallah dedim. Ben ona işte bu limon suyu karışımlı eski ismiyle iksir ve lahana suyu artı çay gönderdim. Bakalım Mevlam neyle neylerse güzel eller dedim. Bu vatandaş 3 ay sonra ayağa kalktı ya. Ölü gibi yatıyordu evde. Kaosta hiçbir şey yapamıyordu. Hiçbir şey. Sonra hanımı dedi ki İbrahim Bey ben de kullanabilir miyim? Bizim çocuğumuz olmuyor dedi. Hem beyinde sperm kalitesiz ve hareketsiz. Hanımında da prolaktin hormonu çok yüksek olduğundan Prolaktin hormonu hamile kalmış birkaç defa cenini zehirliyor. Hormon yüksekliği, anormalliği. Dedi ki bana da faydası olur mu? Size de dedim aynı iksir, tonik artı özel bir çay. Gönderdik. Şimdi maşallah 2 yaşında çocukları var. Kız çocukları.
Çok iyi, Allah bağışlasın.
Evet.
Hocam virüsik hastalıklara girmişken genital herpes.
Genital herpes, genital sihir maalesef çok çok yaygın bir rahatsızlık. Çünkü virüs sinir kökünde saklanıyor. Yani beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan spinal cord isimli sinir demetinin içerisinde virüs saklandığı için genital bölgeyi bazı doktorlar yakıyor, bazıları donduruyor vesaire vesaire, krem vesaire. Bunlar hiçbirisi fayda etmiyor. Sadece baskı altına alıyor. Çünkü virüs sinir kökünde. Aynı tırtırın kozaya girip kelebek olmadan önceki hali gibi. Bağışıklık sistemi zayıfladı mı harekete geçiyor. Bağışıklık sistemi güçlendi mi geri çekiliyor. Ne yapmak gerekir? Bağışıklık sistemini güçlendirmek gerekir. İksir, tonik ve çayla bağışıklık sistemini güçlendirdi mi problem ortadan kalkar.
Hocam hemen şunu soracağım. Limon suyu bağışıklık sistemini geliştiriyor, güçlendiriyor. Virüsler şu an pasif. Fakat normalde antiviral ilaç kullanılıyor. Bunun o zaman antiviral özelliği var diyebilir miyiz?
İksir, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör ne varsa eritir. Plak, curuf vücutta. İsteyen gelsin, test yapalım. Birkaç tane bana teklif geldi yani üniversitelerden. Klinik araştırması yapalım. Buyurun gelin yapalım. İsteyen üniversite gelsin. Hastasını da getirsin. Kolesterol, tansiyon, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör. Yani kanserli hasta çok geç kalınmamışsa, 4. devre değilse. Gelsinler deneyelim. Ben buradayım. Birkaç profesörden teklif geldi. Tamam buradayım buyurun <coughs> deneyelim deyince
Ama hocam şöyle bir şey var. Onu içtik. Bağışıklık sistemi gelişti, güçlendi. İçmeyi bıraktığımız zaman tekrar pasifleşecek. Tekrar bu sefer aynı bastırılan virüs aktif hale geçip tekrar hastalanabileceksin. O zaman hayat boyu bu tedavi gidecek.
yok bu hayır. Bunun farkı şu. Curuf çözücü, curuf. Curuf yani şimdi bu şunu çok basit şöyle anlatalım. İstanbul Belediyesi'nin fen işleri çalışmasa, sokaklarda höbek höbek çöp oluşsa, mikrop üreten noktalar, belediyenin fen işleri götürmedi çöpü, ne oldu? Sokaklardan geçemeyiz. Bir ara böyle olmuştu yıllar önce. Millet burnunu tutuyordu. Sokaktan geçerken kavga yapıyorlardı. Her taraf çöplüğe dönmüştü. Belediye grev yaptığı için belediye fen işleri.
Bizim vücudumuzda da böyle curuf denen pislik birikintileri oluşuyor ve buraya bakteri, virüs ve mantarlar yerleşip sürekli toksik madde üretiyorlar. Dünyada her türlü curufu eriten tek üründür bu. Curufu. Curufu eritmek gerek. Curufu erittiğinizde curufun içerisinde saklanan, gizlenen bakteri, virüs veya mantar açıkta kalır, bağışıklık sistemi yok. Bu direkt bağışıklık sistemini güçlendirmiyor. Bu ne yapıyor? Eritiyor. Yani çöplüğü ortadan kaldırıyor.
Hocam eritiyor. Ortada kalan virüsler ne oluyor? Atılıyor mu vücuttan?
Bağışıklık sistemi tanıyor. Bağışıklık sistemi curufun içerisinde, yani çöplüğün içerisindeki fareye diyelim, kedi bir şey yapamaz.
Bir nevi aşı görevi de görüyor diyebilir miyiz?
Onun gibi. Evet.
Yani bağışıklık sistemi farklı virüslere ya da farklı bakterilere karşı savaşmaya hazır kılan bir aşı görevi de görüyor diyebiliriz.
Evet, aynen. Bunu çok basit bir benzetme. Sokakta çöp yığını var, içinde fare var. Kedi ne yapar? Bir şey yapabilir mi? Fareye bir şey yapamaz. Ama çöpü kaldırırsanız fare açıkta kalır, kedi o fareyi yiyebilir. Bunun özelliği de bu. Vücudun bağırsaklar, eklemler, bağ dokuları, vücudun genelinde orada burada şuradaki curufu eritiyor. Sadece curuf değil, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritiyor. Erittiği için içerisinde gizlenen, saklanan bakteri, virüs veya mantar açıkta kalıyor. Bağışıklık sistemi önce müdahale edemediği, çünkü damar yok curufun içinde. Müdahale edemediği bakteri, virüs ve mantara müdahale ediyor. Harekete geçiyor. Ha, burada bir şey varmış diyor. Harekete geçiyor. Çünkü damar olmayan yere T hücresi, B hücresi, makrofaj giremez. Bu şunun gibi. Askerinizi gönderiyorsunuz teröriste ama adam kamuflaj olmuş. Göremiyor. Ama özel timi gönderirsen o baktı mı görür. Kamuflaj mı yoksa ne? Bunun gibi.
Çok güzel bir örnek oldu hocam. Son olarak adet düzensizliği ve adet ağrıları için nasıl yöntemler var? Yani çözmek için nasıl yöntem kullanıyorsunuz?
Adet düzensizliği, adet anormalliği problemleri varsa, mesela bir bayan ankilozan spondilit hastası, çok ağır bir hasta. Biz ona iksir tonik çay gönderdik. Bayan 35 yaşında erken menopoza girmiş, adet görmüyor. Birkaç ay bizim ürünleri kullandıktan sonra telefon dedi ki İbrahim Bey, ben menopoza girmiştim, hiç adet görmüyordum. Tekrar adet görmeye başladım. Nereden oldu, nasıl oldu dedim, iksirden oldu. Çünkü tüpleri, kanalları açtı. Harekete geçirdi hormonları yeniden. İksir kullan.